Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane bir bilgilendirme videosu ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu hafta Perşembe günü gelecek olan etkinliklerden ve efsane bir kampanya ile alakalı bir bilgilendirme videosu hazırlayacağım. O yüzden videomuzu lütfen atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Arkadaşlar öncelikle bu hafta gelecek olan etkinliklere geçmeden önce şu duyurumuzu, şu kampanyamızı söylemek istiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni ikon paket çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimiz arkadaşlar yarın sona erecektir. Yani yarın açıklanacaktır. Çekilişimizde Ronaldo olsun, Messi olsun, Rashford olsun 3 tane ikon vereceğim arkadaşlar bir kardeşimize. Yani 3 ikondan bir tanesini vereceğim daha doğrusu. Arkadaşlar çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız. Video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizler çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Arkadaşlar bu çekilişimiz sona erdikten sonra müthiş bir MyClub parası çekilişimiz devam edecektir. O yüzden pusuda kalmanızı tavsiye ederim. Şunu da demek istiyorum arkadaşlar, bu ikon paket çekilişinin içinde hem ikon var hem de MyClub parası var bildiğiniz üzere. Hatta şöyle göstertelim. Hala şu an dediğim gibi arkadaşlar çekilişe katılmak devam ediyor. 1600 MyClub parası, Ronaldo, 2 tane siyah top, orijinal menü teması gibi kampanyalar devam ediyor arkadaşlar. Yani bedava bir şekilde arkadaşlar 1600 MyClub parası ve ikon paket kazanabilirsiniz. Tamamen arkadaşlar ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Katılmak için ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız. Video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman arkadaşlar laf fazla uzatmadan hemen bir diğer konumuz, yani bu hafta Perşembe günü gelecek olan ikonlar ve gelecek olan etkinlikler hakkında efsane bilgilendirmelerimize geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ilk ikon takımımız Roma takımı. Arkadaşlar ben bu hafta Perşembe günü 3 tane takımından birisinin gelmesini bekliyorum. İlk takım Roma. Roma takımından arkadaşlar hangi isimler gelebilir? Hemen şöyle göstertelim. Totti, Batistuta ve Aldair olmak üzere arkadaşlar 3 tane ikonun gelmesini bekliyorum ben. Sizler de yorumlar kısmında görüşlerinizi yazın bakalım. Sizce bu hafta Perşembe günü hangi ikon top açılımı gelir? Bildiğiniz üzere arkadaşlar öne çıkan oyuncular Konami'nin bir diğer bildirimine yani bir diğer bildirimine kadar gelmeyecekmiş arkadaşlar. Şöyle baktığımızda da arkadaşlar Aldair'i görüyorsunuz. Şöyle hatta facecam aşağı doğru alayım ki tam derecelerini de görün. 90 derecesinde maxladığımızda 95 ve takımımızın logosunu Roma'nın logosu yaptığımızda arkadaşlar 96 derecesine kadar yükseliyor. Kusura bakmayın konuşamadım.
Batistuta'da arkadaşlar görüyorsunuz ilk seviyesi 92, maxladığımızda 97 ve takımımızın logosunu Roma yaptığımızda 99 derecesine kadar yükselebiliyor. Hemen şöyle son oyuncumuz arkadaşlar Totti'yi de detaylı bir şekilde göstertelim. İlk seviyesi 92 gördüğünüz üzere arkadaşlar. Maxladığımızda 96 ve takımımızın logosunu Roma'yı seçersek arkadaşlar 98 derecesine kadar yükselebiliyor Totti'de. Bir diğer takımımız arkadaşlar Liverpool. Liverpool takımının arkadaşlar ben gelmesini bekliyorum. Yani 3 tane takım tahminlerimi söylüyorum arkadaşlar. Yani bu 3 takımdan birisinin ben gelmesini bekliyorum. Efsane isimler var ya. 91 derecesinde orta saha, 89 derecesinde santrafor ve şöyle 89 derecesinde defansif orta sahanın olduğu 3 tane ikonun arkadaşlar ben gelmesini bekliyorum. Liverpool takımının top açılımı olarak gelirse eğer ki. Bir diğer ve son takımımız arkadaşlar Real Madrid tabii ki de. 3 tane ikondan arkadaşlar, 3 tane ikon takımından ben birisinin gelmesini bekliyorum dediğim gibi ve bu birisinden de arkadaşlar ben Real Madrid'in gelmesini yani daha çok bekliyorum. Real Madrid'den arkadaşlar bildiğiniz üzere Ronaldo'nun da ikon top açılımı var ki Ronaldo da arkadaşlar ikon top açılımlarında yer alırsa mükemmel olacağını da düşünüyorum. Beckham'ın arkadaşlar Casillas'ın olduğu ve şöyle son olarak da 89 derecesinde Guti'nin oldu arkadaşlar. Güzel bir top açılımı olarak gelmesini bekliyorum ben. Sizler arkadaşlar hangi top açılımının gelmesini isterseniz yorumlar kısmında lütfen belirtin. Roma'nın mı, Real Madrid'in mi yoksa arkadaşlar yani son takımımız olan Liverpool'un mu gelmesini isterseniz yorumlar kısmında lütfen belirtin. Şimdi gelelim bir diğer konumuz MyClub parasını kazandığımız kampanya Match Day. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Match Day'de iki tane geliyor. Cuma günü gelmesini ben bekliyorum Match Day'inde. Toplamda arkadaşlar 100 puana geldiğimizde bir tane Match Day'den 200 eFootball puanı kazanabiliyoruz. Toplamda iki tane Match Day'in geldiğine göre 100-100 olmak üzere yani 100'er puana geldiğimizde 200'er olmak üzere toplamda 400 eFootball puanı kazanabiliriz. Aynı şekilde arkadaşlar bildiğiniz üzere Match Day'lerde bir tane sıralama var. En düşük düzeydeyseniz arkadaşlar 50, orta düzeydeyseniz 75 ve en yüksek düzeydeyseniz 100 MyClub parası kazanabilirsiniz. Toplamda iki tane Match Day'in toplamında en düşük düzeydeyseniz 100 MyClub parası, orta düzeydeyseniz 150 MyClub parası ve en yüksek düzeydeyseniz yani 100 MyClub parası almak yani istiyorsanız bir tane Match Day'den en yüksek derecede olmanız lazım zaten. İkisinden arkadaşlar 200 MyClub parası kazanabilirsiniz. Şimdi bildiğiniz üzere arkadaşlar eFootball puanı da bizler için çok önemli. GP'den bile önemli diyebiliriz. Çünkü eFootball puanlarıyla da bildiğiniz üzere ikonlar satın alabiliyoruz ki bu eFootball puanı eFootball 2022'ye de geçeceğini düşünüyorum ve %100 de geçecekler arkadaşlar MyClub ile birlikte.
eFootball 22 ne zaman çıkabilir? Bundan bir ay sonra. Yani bildiğiniz üzere 1-2 günü arkadaşlar eFootball 2022 konsola çıkıyor. Mobilyesi arkadaşlar 30 gün sonra, 35 gün 40 gün aralığında çıkıyor. İnşallah arkadaşlar güzel bir şekilde herkesin cihazı kaldırılacak bir şey, yani herkesin cihazında oynanılacak bir şekilde çıkar ki herkes oyundan zevk alarak oynar. Yani tek temennimiz bu yönde. İnşallah arkadaşlar Konami'de oyunu ne kadar sıkıştırabilirse o kadar iyi diyebiliriz. Arkadaşlar keşke MyClub parasını daha çok kazanabileceğimiz kampanyalar gelseydi bu hafta ama gelecek olan ödüller ve kampanyalar bu. Çünkü zaten oyunun da sonuna geliyoruz. Artık Konami bizlerin karşısına neler getirebilir? Ve şöyle de baktığımızda arkadaşlar 2022 mobilde, eFootball 2022 mobilde arkadaşlar bildiğiniz üzere sezon pas kampanyası, yani maç pas sezon kampanyası gelecek daha doğrusu. Bu maç pas sezon kampanyası ile alakalı dün efsaneler ötesi bir bilgilendirme videosu hazırladım. O videoyu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Arkadaşlar o videodan da ufak spoilerlar vereyim. Bildiğiniz üzere PUBG'deki gibi. Bildiğiniz üzere arkadaşlar PUBG'de ne vardı? Royal Pass vardı ve her iki haftada her iki ayda falan yenileniyordu. Yanlış bilmiyorsam eğer. Onun hem ücretli kısmı vardı hem de ücretsiz kısmı vardı. Ücretli kısmı atıyorum mobilde, yani eFootball 2022 mobilde ne kadar olur şu anlık açıklanmadı. Veyahut da ücretli kısmı veyahut da ücretsiz kısmı olarak da açıklanmadı. Ama büyük ihtimalle de ücretli kısmı veyahut da ücretsiz kısmı olarak ikiye bölüneceğini de düşünüyorum. Çünkü çoğu oyunda öyle. Mesela isim vermeyeceğim bir diğer futbol oyununda arkadaşlar mobil olarak futbol oyununda ve birçoğunuz da oynuyordur belki de. O oyunda bile var ki mobile, yani PES'e mi gelmeyecek? FIFA'da var mı yok mu bilmiyorum. Yorumlar kısmında belirtirseniz beni çok çok mutlu edersiniz arkadaşlar. FIFA'cılar varsa aramızda. Sezon pas var mı yok mu? Yani daha doğrusu bir pas etkinliği var mı? Hemen şöyle geçelim Legends Worldwide Clubs arkadaşlar. Batista'nın olduğu, Roberto Carlos'un olduğu, Lave'ın olduğu, Vieira'nın olduğu, Gullit'in olduğu, Nakata'nın ve Puyol'un olduğu güzel bir top açılımı olarak ben Legends Worldwide Clubs'un da gelmesini bekliyorum. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bizlere en büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.